Tartışmalı iç güvenlik paketi yarın Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek. Görüşmeden önce Türkiye Barolar Birliği, İstanbul İzmir Barosu başta olmak üzere dört bir yandan avukatlar Ankara Adliyesi'nden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yürüyecek. Ayrıntıları da Mahir Kılıç'tan dinleyeceğiz şimdi. Mahir, avukatlar yürüyüşe başladı galiba, neler söyleyeceksin?
İç güvenlik paketine bir tepki de barolardan geldi. Türkiye'nin dört bir yanından Ankara'ya barolara üye avukat geldi. Şu anda Ankara Adliyesi'nin önündeyiz. İç güvenlik iç yürüyüş gerçekleştiriliyor.
Avukatların buluşma adresi Ankara Adliyesi
Dediğimiz gibi Türkiye'nin birçok yerinden gelen avukatların buluşma adresi Ankara Adliyesi'nin önü oldu ve buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne doğru yürüyüşe geçecekler. Özellikle polislerin yetkilerinin olduğu bölüm çokça tartışma konusu olmuştu ve şu ana kadar mecliste görüşmeleri iki defa ertelenmişti. Yarın tekrar meclis gündemine alınacak iç güvenlik paketi. Bu, bunun hemen bir gün öncesinden de avukatlar tepkilerini burada Ankara'da dile getiriyor. Dediğimiz gibi yaklaşık bir beş dakika önce burada yürüyüş başladı Ankara Adliyesi'nin önünden ve şu anda Sıhhiye istikametine doğru insanlarla yürüyorlar. Şu an ekranlarınıza getiriyor kameraman arkadaşım Serhat Yağmur. Oldukça kalabalık bir kitle, yaklaşık bin kişilik bir avukat grubu burada. Dediğimiz gibi İstanbul, İzmir başta olmak üzere, Diyarbakır başta olmak üzere birçok kentten avukatlar buraya geldi. Ankara'ya geldi. İç güvenlik paketine tepkilerini göstermek için hedef iç güvenlik paketinin geri çekilmesi, görüşmelerin başlamaması, geri çekilmesi. Bunun için de evet şu an Sıhhiye istikametinde durdu avukatlar ve sloganlarla yürüyüşlerini gerçekleştirecekler. Birazdan devam edecekler. Şu an ekranlarınıza getiriyoruz. Burada dediğimiz gibi iç güvenlik paketinin geri çekilmesi amacıyla bu yürüyüş, yürüyüş gerçekleştirildi. Ancak biraz önce birkaç
cinayetine de avukatlar tepki gösterdi. Zaten şu an ekranlarınızda gibi birçoğu siyah giymiş cübbelerin altında, ancak birçoğu siyah giymiş tepkilerini dile, dile getirmek için avukatlar adına biraz önce Ankara Barosu Başkanı Avukat Hakan Canduran konuştu ve bunun vahşice bir cinayet olduğunu ifade etti. Bu şekilde tepkilerini gösterdiler. Özgecan Aslan cinayetine Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dan bir tepki gelmişti. Onu da hatırlatalım. İnsan suretine bürünmüş katiller ifadesini kullanmış Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ve sanıkların hak ettikleri en ağır cezayı almaları için Adalet Bakanlığı'nda konunun takipçisi olacağını ifade etti. Dediğimiz gibi avukatlar
takipçisi olacağını ifade etti. Dediğimiz gibi avukatlar Ankara'da iç güvenlik paketinin geri çekilmesi amacıyla toplandı ve buradan yürüyüşe geçtiler. Ankara Adliyesi'nden başladılar. Gidecekleri istikamette ise Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bizler bu yürüyüşü izleme devam edeceğiz ve gelişme, gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.